Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun süredir, yani hatta kanal açtığımızdan beri hiç incelemediğimiz bir kağıt inceleyeceğiz. KRDMD'yi. Biraz gözlerden silinmiş gibi, gözlerden uzak kalmış gibi gözüken bir kağıt. Zamanında çok popülerdi. Çok fazla konuşuluyordu. Fakat son zamanlarda epeyce unutulan bir kağıt haline geldi. Biz de bir bilançosunun incelemesini, aynı zamanda sonrasında sektörel bazda incelemesini, temettü oranlarını ve en sonunda teknik analiz verilerini incelemek istedik. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin eğer bu kağıdı almak istiyor veya yatırım yapmayı düşünüyorsanız. Burada anlattığımız hiçbir bilginin asla yatırım tavsiyesi olmadığını, alma, satma ve kağıtları tutma kararlarının size ait olduğunu belirtmek isterim. Video başlamadan önce videoyu bir 10 saniyeliğine durdurup kanala abone olup bir beğeni atıp bir yorum atıp gelirseniz çok teşekkür ederim. Şimdi dilerseniz başlayalım. KRDMD hissesini Financial Tablosu üzerinden açtığımız zaman satışlarını 6 milyondan 7,5'a çıkarttığını, brüt karını 500'den 1.1 milyona çıkarttığını, esas faaliyet karını 2'ye katladığını, FAVÖK'ünü 2'ye katladığını fakat net dönem karını burada indirdiğini görüyoruz. Dönen varlıklarını, duran varlıklarını arttırdığını, borçlarını, bakın net borcunu burada ciddi şekilde azalttığını, yani bayağı ciddi azalttığını görüyoruz. Finansal borçlarını da yine azalttığını görüyoruz. Öz kaynaklarına geldiğimiz zaman 3,5 milyardan 3.9 milyara bir öz kaynak artışı olduğunu görüyoruz. Çeyreklik satışlarını 2019'un 9. ayından beri arttırdığını ve 2019'un 12. ayından beri de çeyreklik FAVÖK'ünü arttırdığını görüyoruz. Fakat bu net kâra yansımıyor. İşte bunun sorunu çözülmeli. Ödenmiş sermayesinin 1.1 milyar olduğunu, fiili dolaşım oranında %68 olduğunu bu noktada görebiliyoruz. FK'sının 144 olduğunu, FD FAVÖK'ünün iyi ve PDDD'sinin de fena sayılmayacak düzeyde olduğunu görüyoruz. Brüt kar marjı, FAVÖK marjı ve çeyreklik kar marjını arttırdığını, kaldıraç oranını %65'ten %64'e indirdiğini, yani evet buradaki %50'lere kadar inilmiş, bu %50'den neden %60'a çıkıldı? Burada onu sorgulamalıyız. Buradaki ufacık bir %5 düşüşü değil bence. Öz sermaye karlılığına baktığımız zaman 2018'in 9. ayından beri %20 öz sermaye karlılığı olan şu güzel şirket %24 öz sermaye karlılığından düşe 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 eksi %13'e kadar düşüyor öz sermaye karlılığı. Fakat 2019'un 2020'nin 9. ayı ile 2020'nin 12. ayı arasında öz sermaye karlılığını %15'e kadar arttırıyor ve %1,5'a çıkartıyor. Aradaki fark %15'e yakın bir fark oluyor. Aynı zamanda 500 milyon esas faaliyet karı olan bir şirketin 300 milyon yatırım harcaması yaptığını biliyoruz. Yatırım harcamaları bölümünden baktığımızda 300 milyon bir yatırım harcaması olduğunu görüyoruz. Sizler daha detaylı buraya gelip inceleyebilirsiniz. Benim takıldığım bir nokta, temettü oranlarına geldiğimiz zaman 2019'da şirketimiz ne güzel. %11 temettü dağıtıyor. %11 temettü dağıtıyor. Fakat bunu sürdürmüyor. Aslında bunu sürdürse Kardemir'de unutulacak bir kağıt olmaz. Çünkü en iyi temettü kağıtları arasına girer.
Ziraat yatırıma geldiğimde şimdi şöyle bir sektörel baz bakalım istedim. Kardemir D'nin %1.6 öz sermaye karlılığına 2 PDDD'si olduğunu görüyoruz. Sektörün en iyisi olan Ereğli'nin %13 öz sermaye karlılığına 1.62 PDDD'si olduğunu görüyoruz. Fakat öz sermaye karlılığını bakın Kardemir %15 arttırırken Ereğli'nin %9'dan %15'e %6 arttırdığını görüyoruz. Tabii ki Ereğli gibi büyük hacimli bir şirket için de bu muazzam seviyeler. Ama işte burada ne bileyim bir Erbos'la incelediğimiz zaman, bir İskenderun Demirçelik'le incelediğimiz zaman bu %15'lik, %16'lık öz sermaye karlılığı artışının çok ciddi olduğunu görüyoruz. Buradaki kritik noktamız ne? PDDD'si şişmeden bir sonraki bilanço döneminde öz sermaye karlılığını %1.6'dan %10'a getirse bile bizim için muazzam seviyeler olacak. İşte burada kontrol etmemiz gereken şey tamamıyla budur. Burada bakın İskenderun Demirçelik'in %14 öz sermaye karlılığına 1.75 olduğunu, yani ne kadar güzel seviyelerde olduğunu görüyoruz. Kardemir'de de burada bir sonraki bilanço döneminde de şu an arttırdığı gibi %10, %15 bir öz sermaye karlılığı arttırırsa anında PDDD'si 5'lere doğru ilerler ve ardından fiyatları şişmeye, kar oluşturmaya başlar. Burada yapması gereken şey bu. Ereğli'nin 6.95 PDD FD FAVÖK varken Kardemir'de de 7.42 PDD, 7.41 PDDD'si, özür diliyorum, FD bölü FAVÖK var. Yani oran olarak kötü değil. 1.12 piyasa değeri satışları var. Ereğli'nin bakalım ne kadar? 1.84 PD satışları. Yani Kardemir'in satışları da oldukça güzel. Burada tek yapması gereken öz sermaye karlılığını bir an önce yukarı doğru hareket ettirmesi gerekiyor. Temettü vermeye devam etmeli. Öz sermaye karlılığını bir an önce devam ettirmeli ve bu net kar sorununa bir çözüm bulması lazım. Yani esas faaliyet karı ikiye katlanırken net dönem karı neden aşağı gidiyor konusuna bir çözüm bulması yeterli şu an. İşte baktığımız gibi 2016'dan eksiden gelen öz sermaye karlılıkları bakın. Return on equity yukarısı. 2016'da aynı bu şekilde eksiden gelen öz sermaye karlılıkları bakın nasıl yukarı yönlü hareket ediyor. Yukarıda kalıyor, devam ediyor ve 2019'da artık düşüşe başlıyor. İşte tam bu noktada artık gördüğünüz gibi düşüş tamamlanıyor. Buradaki düşüş gibi yukarı yönlü olan düşüş tamamlanıyor. Artık yukarı yönlü bir hareket başlıyor. %-13'ten 1.6'ya çıkmış. Bir sonraki bilanço döneminde %10'a çıkartırsa, %12'ye çıkartırsa, yani şu seviyelere %15 seviyelere getirirse çok ciddi fiyatlanır. Çok ciddi bir kar sunar yatırımcısına. Gelelim EBITDA'sına yıllık olarak. Aynı şekilde 2018 senelerinde, 2018'in ortalarında çok iyi EBITDA'lar çıkartırken 2018'in 4. çeyreğinden sonra yavaş yavaş EBITDA'sının da gelirinin de düşmeye başladığını görüyoruz. Ta ki 2019'un 4. çeyreğinde en dip seviyeye ulaşıyor. 2019'un 4. çeyreğinden itibaren yukarı yönlü bir çıkışı başlıyor. Ve özellikle 2020'nin son çeyreğinde çok ciddi bir kar açıklıyor. Burada ne yapmamız gerekiyor? Bir sonraki 2021 bilançosu gelmemiş. 2021 bilançosunu bekleyip Ona göre bir izlenim, ona göre bir çıkarım yapmalıyız. Ona göre pozisyon almalıyız aslında. Çünkü gidişat güzel. Bu FAVÖK üzerine koyarak 700 milyonlara, 800 milyonlara devam eder. Return of Equity yani öz sermaye karlılığı %1,5'tan %10'lara, %8'lere, %12'lere çıkarsa kağıt oldukça güzel yerlere gidebilecek demektir. Gelin biraz da teknik yönden bakalım. Şimdi teknik analiz boyutundan baktığımız zaman aslında Kardemir D'nin bize tam şu noktadan, yani 2020'nin Haziran'ından beri bir yükseliş trendinin içerisinde olduğunu söylüyor. Evet, şuradan itibaren zaten verdiği kar ise 3 katına katlamış oluyor fiyatını. Bakın 2,5 liralar seviyesinden 7,5 liralar seviyesine çıkıyor. Şu an hala yükseliş kanalının, yükseliş trendinin içerisinde bulunduğunu görüyoruz. Alligator indikatörünün bize gösterdiğiyle. Tabii ki haftalık bazda. Bir de günlük bazda bakalım. Günlük bazda tabii ki bu şekilde geçerli değil. Evet, 2020'nin Kasım'ından bir yükseliş trendi vermiş. Fakat ardında buralarda bir düşüş kanallarında girişi olmuş. Bu noktada fakat şu anda baktığımız zaman yeşilin üstte, pembenin ortaya ve mavinin üste gelmesi, fiyat grafiklerinde yukarı yönlü olması yükseliş trendinin başladığını ve devam edeceğini, yükseliş sinyali olduğunu bizlere sunuyor. Burada Kaufman hareketli ortalamasının da fiyat grafiğinin yukarı çıkması bizim için olumlu bir sinyal oluyor. Bir de tekniğine son 3 grafikle bakmak istiyorum. Birincisi parabolik SAR. Parabolik SAR şu noktadan bizlere bir satış sinyali oluşturmuş ve oluşturduğu satış sinyalinin yeri, evet, şu noktadan itibaren şuraya kadar bir satış sinyali oluşturmuş. Evet, bize çok fazla bir zarardan kurtarmamış ama tabii ki şu noktalarda dayanamayıp çıkacaklar için, hani şurada artık yeter bu zarar diyecekler için %9'luk bir zarardan kurtardın. Fakat şu nokta itibariyle, yani bu bar itibariyle artık alış sinyaline parabolik SAR'ın günlükte geçtiğini görüyoruz. Peki RSI ne diyor bize? RSI bizlere şu seviyeden itibaren yavaş yavaş yükseldiğini, düzeltim yaptığını ve artık buradan itibaren ciddi bir yükselişe geçtiğini söylüyor. Yani parabolik SAR'ın verdiği sinyali RSI'de yukarı yönlü şekilde devam ediyor ama 60'lı RSI'lar, 65'li RSI'lar şu noktada sıkıntı. Buradan evet alıp 80'lere 85'lere kadar bir kar edilebilir ama sonrası için düşünme artık süreci başlıyor. En güzel sinyalimizi veren Directional Movement Index tam bize şu noktada al sinyalini oluşturmuş. Zaten al sinyalini oluşturduktan sonra bile şu anda %9 kazandırmış birkaç gün içerisinde. Directional Movement Index 1'de çok güzel gidiyor. Çünkü mavi hızlı yukarı giderken turuncu hızlı aşağı gidiyor. Yani Kardemir D hissesinin teknik bazda al sinyallerini oluşturmuş mu? Bunu açık yüreklilikle al sinyali oluşturmuş diye cevap verebilirim. Fakat bu hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Hisseyi almak veya satmak tamamen sizlerin kararında olan bir durumdur. Teknik bazda baktığımızda indikatörler al sinyalini evet oluşturmuşlar. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz Kardemir D hissesiyle ilgili aklınıza takılan soruları yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğeni atarsanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.